İzleyicilerimizi Sıcak Nokta'nın bu bölümünde kitaplarla yoğrulmuş bir hayata götüreceğiz. O sahaf kapısından on bir yaşına girdi ve yirmi yaşına geldiğinde ustasından kitapçıyı satın aldı ve tam altmış yıl sahaflık yaptı. Şimdi de ekranlarınıza kitaplarla yoğrulmuş bir sahafın hikayesini İbrahim Manav'ı ekranlarınıza taşıyacağız. İstanbul Sahaflar Çarşısı'nda çocuk yaşta başlayıp Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat Büyük Ödülü'ne giden hikayesini Sıcak Nokta ekibinden Fahriye Demirci'ye anlattı.
Gösterişsiz kapısı, kağıt kokan ambiyansı. İstanbul'un kültür sanat hayatını geçmişten günümüze getiren Sahaflar Çarşısı. Sinesinde nadide eserler var. Öte yandan kitapla ve kelamla yoğrulmuş hayatları da saklıyor. Onlardan biri de seksen üç yaşındaki sahaf İbrahim Manav. altmış yılı geride bıraktığı sahaflık hayatına on bir yaşında çırak olarak başladı Manav. Onu sahaflığa aşkla bağlayansa dükkanda ağırladığı eski Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel oldu.
Hasan Ali Yücel oraya bir şeyler yazdı. Fakat bir cümle yazdı. Benim e, kitapçılık hayatımda epey tesir etmiştir. İnsan bir şey alacaksa kitap almalıdır. Bir şey satacaksa kitap satmalıdır. Dünyanın en mukaddes işidir dedi. Birçok şeyler de söyledi. Fakat hatırımda kalan bu cümle benim sahaflık hayatımda daha aşkta şey yaptım.
Manav'ın çocukluğu sahaflar ve hattatlarla geçti. Onların yanında geliştirdi kendisini. İşin üstadlarının çalışmalarını izleyerek kendi kendine hat sanatının inceliklerini öğrendi. yirmi yaşına geldiğinde de ustası İsmail Dilmen'den dükkanını aldı.
İsmail Dilmen'e dedim ki, e, hocam ben size hizmet edeyim, size para vereyim, e, kitaplarını da satın alayım. E, o da yaşlanmış, ta hoşuma gitti dedi. E, iki yüz o zamanın parasıyla sekiz yüz lira para verdim. Kitaplarını satın aldım filan. Yani öyle devam etti. Yani o, o dükkan hala e, hizmet ediyor.
İbrahim Manav mesleği gereği tarihe de tanıklık etti. Öğrenci olaylarını da gördü, darbeleri de.
Aksaray şeylerin, solcuların elinde, üniversite karışıktı. Biz bu mekanda ne yapacağımızı şaşardık. Ben de mesela şey vardı, Çalı Kuşu da vardı, Kur'an da vardı, solcu kitaplar da vardı. Yani biz kitapçı olarak yorum yapmazdık. Bana komünistler de gelirdi, sağcılar da gelirdi. Ee, idare ederdim.
Dönemin siyasetçileri de uğradı, akademisyenleri de. Yazar ve iş insanları da müdavimiydi küçük sahaf dükkanının. Unutulmayacak birçok ismi ağırladı.
Sakıp Sabancı bana geldi. Bir besmele var şeyde. Ee, dükkanımda gayet güzel besmele. Bismillahirrahmanirrahim söylüyor. Sülüs yazıyla. Kardeşim bunu bana ver dedi. İyi hocam dedim, fiyatı üç yüz lira. Ya sen ne diyorsun, üç yüz lira çok para dedi. Bak dedi, yamalı şey giyiyorum, ayakkabı giyiyorum. <laughs> Öyle espri olsun diye. Yardımcısı vardı Ali Haydar'a. Ali Haydar Bey dedi, iki yüz lira ver kardeşime dedi. Alalım dedi besmele.
İbrahim Manav sahaflığın yanı sıra kitap mezatları da yaptı. Münadiliği de sahaflığı kadar sevildi.
Onun münadiliği bir başka türlüydü. Yani e, Sandal Bedestan'daki münadiler gibi değil. Satıyorum sattım değil. Kitabı önce tanıtır, araya bir espri katar. Tarihi Naima geçti ellerine, eline satacak. Naima, oku beni daima diye böyle bir e, şey yapar, e, nidada bulunur.
seksen üç yaşındaki İbrahim Manav, Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat Büyük Ödülü'ne layık görüldü. Ancak ödül almaya gidemedi.
Mutlu oldum. Çok heyecanlandım. Gitmek istedim. Maalesef fazla yürüyemiyorum, fazla şey yapamıyorum. Ankara'ya da onun için gidemedim.
Ödülü Manav adına kızı Ayşegül Bardakçı aldı. Manav, ilerleyen yaşı ve rahatsızlıkları nedeniyle çok sevdiği dükkanına gidemiyor. Diğer usta sahaflar gibi yokluğu hissediliyor.
Yaşların her birisinin gidişi sanki bir kalenin düşüşü gibi. Hacı Muzaffer Ozan ölümünden sonra büyük bir gedik açıldı burada. Boşluğu hala dolmadı, dolmaz da. İbrahim abi bilmediğimiz bir şey olsa öğretir. Paraya ihtiyacımız var, kitap alacağız. Borç verir, ortak olur. Hem abi, hem usta, hem komşu.
on beşinci yüzyıldan beri ayakta kalan Sahaflar Çarşısı bir süredir genç sahaflara emanet. İbrahim Manav'ın ise genç sahaflara tavsiyeleri var.
İlk önce kitabı sevecekler. Sonra sabırlı olacaklar. Ve mutlaka lisan öğrenecekler. Harf sanatını öğrenecekler. Osmanlıca öğrenecekler.
Sahaflar Çarşısı kedileri ve tarihi dokusuyla halen İstanbul'un en gözde kitap merkezi.